Dünyanın en güçlü 3 keskin nişancı tüfeği. Keskin nişancı tüfekleri dediğimizde akla sadece menzil gelmesin. Bazıları bir tank mühimmatı kadar yıkıcı güçle üretildi. İşte size dünyanın en güçlü 3 antimateryal tüfeği ve onların inanılmaz detayları. Snipex Alligator listemizin 3. sırasında Ukrayna'dan çıkan Snipex Alligator var. Bu canavar standart keskin nişancı mühimmatı olan .50 BMG'yi bile küçümser. Neden güçlü? Çünkü 14.5 x 114 mm'lik eski bir tanksavar mühimmatını kullanır. Yaklaşık 2 metre uzunluğundaki bu tüfek 1,5 kilometre mesafeden 10 mm zırhı delebilecek güçte tasarlanmıştır. Alligator sadece bir insanı değil, düşman ekipmanlarını ve güçlendirilmiş mevzileri hedef almak için üretilmiştir. İkinci sıradaki ismimiz ABD yapımı modern antimateryal tüfeklerinin ikonik yüzü Barrett M82 veya ordudaki adıyla M107. Neden güçlü? Barrett gücünü 50 BMG mühimmatından alır ancak onu rakiplerinden ayıran en büyük özellik yarı otomatik olmasıdır. Devasa gücüne rağmen atıcının hızla ikinci bir atış yapmasına olanak tanır. Körfez Savaşı'ndan beri sahalarda olan bu ABD yapımı efsane 1800 metrenin üzerindeki hedeflere karşı hafif zırhlı araçları ve kritik radar sistemlerini imha etmek için kullanılır. McMillan TAC-50 zirvede gücü mutlak isabetlilik ile birleştiren bir dünya rekortmeni var. McMillan TAC-50 neden güçlü? Irak'ta bu silahla 3540 metre mesafeden kaydedilen en uzun keskin nişancı öldürme rekorunu kırmıştır. Barrett gibi .50 BMG kullanmasına rağmen McMillan daha basit ve daha sağlam olan namlu sürgülü bolt action mekanizmaya sahip. Bu ona yarı otomatik rakiplerine göre üstün hassasiyet sağlar. McMillan TAC-50 gücü ve hassasiyeti en üst düzeyde birleştiren silahtır. Senin favori keskin nişancı tüfeğin nedir? Yorumlarda belirt. Daha fazla böyle videolar için beğenip takip etmeyi unutma.